Merhabalar, bugün sizlerle kibrit hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Kibrit, ağaç dallarından yontularak kürdana benzetilen ve başına sıvı yapışkan bir madde sürüldükten sonra üzerine fosfor içeren bir katı karışım konularak oluşturulan yanıcı maddedir. Bir kibritin tutuşturulması için gereken sağ ve sol yüzeylerinde şerit halinde birer bölge barındırır. Bir kibriti tutuşturmak için kibrit, kibrit kutusunun yer alan bu bölgeye sürtülür. Sürtünme yoluyla oluşan ısınma ve yanma reaksiyonu kibrit çöpünün uç kısmının alev almasını sağlar. Kibrit 1809'da icat edildi. Bu küçücük alet içinde potasyum klorat bulunan bir karışıma batırılmış küçük bir kükürtlü tahta parçasından ibaretti. Tutuşturmak için yoğun sülfürik aside daldırmak gerekiyordu. Bu da tehlikeli ve oyalayıcı bir işti. Kullanılışı daha basit olan bir kibrit 1831 yılında Charles Sauria tarafından geliştirildi. Sauria bu karışıma en basit sürtünmeyle alev alıveren beyaz fosfor katmayı akıl etti. Daha sonra İsveç'te çakma yerine sürülen bir başka karışıma kırmızı fosfor katıldı. Kibritin ucunda sadece potasyum klorat kaldı. Böylece İsveç kibriti bulunmuş oldu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.